Beni seven insanları toplayıp böyle zulüm mulüm etmeyi planlıyormuşsun Sülü. Allah'a yemin olsun. Şurayı oku. Suriye ile falan kalma, o tarafa geçeriz. O zaman öyle şeyler olur. İnan.
Mafya lideri Sedat Peker 7. videosunda arkasında gösterdiği o şema üzerinden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya göndermede bulunmuştu.
Siz yapın. Beni sevenleri toplayıp ezip dövecek dövün. Anon seni kibritten içine sokacağım lan sizi. Adam nasıl küçültülüyor göreceksiniz.
Peker'in o çizimde tam olarak ne demek istediği henüz bilinmiyor. İhtimallerden birisi İran-Türkiye arasındaki uyuşturucu hattı. KHK'lı Başkomiser Turgay Karagöz bu hattın tarihi bir geçiş güzergahı olduğunu söyledi.
Eroin ticaretinde Afganistan'dan çıkan mallar İran üzerinden Türkiye'ye girer. Yani Türkiye'den bir önceki güzergah İran.
KHK'lı Başkomiser Karagöz, uyuşturucu tacirlerinin sevkiyatlarını güvence altına almak için kullandığı en önemli yöntemi anlattı.
2002 yılında sadece Türkiye'de 8 kilogram kokain yakalanmış. 2021 yılında ise 1900 kilogram kokain yakalanmış. Özellikle bu 17-25'ten sonra kokain yakalama oranlarında artmalar başladığını görüyoruz. Özellikle 2016'dan sonra. Sebebi nedir? Sebebi yani bu polisin başarılı operasyonlarıyla açıklanabilecek bir şey değil. Bir rota kayması olduğu görülüyor. Bu kadar madde polis başarısıyla yakalanamaz. Yani bu kadar bir fark olamaz polisin başarılı veya başarısız operasyon yapması. <clears throat> Rota kaymasıyla açıklanabilir. Yani bu şu demek, Türkiye çok çok fazla Türkiye pazarının tüketemeyeceği miktarda kokain maddesi giriyor.
Normalde Türkiye kokainin pahalı olmasından dolayı bu pazarın dışında.
Bu madde çok pahalı bir madde. Örneğin geçenlerde Kolombiya'da yakalanan, Haziran ayında Kolombiya'da yakalanan kokain maddesi 4.9 ton kokain maddesinin fiyatının 250 milyon dolar civarında olduğu söyleniyor. 250 milyon dolar. Yani eğer bu madde ilk toptan bir şekilde yakalanırsa bu herkes için çok ağır bir darbe olacaktır. O yüzden ilk giriş yapılan ülkenin güvenli bir ülke olması lazım. Bu kaçakçılar açısından. Yani bunu yapmak için de kesinlikle bir devlet güvencesi olması lazım. Devletin sistematik güvencesi veya devletin en üst düzey yetkililerinin bir şekilde belli garantiler vermiş olması lazım. Aksi takdirde böyle bir rota değişikliği düşünülemez.
Devlet desteği olmadan bu maddeleri sınırdan geçirmek pek de mümkün görünmüyor.
Bunların bir kısmı yolda yakalanabilir. Bu risk kaçakçılar tarafından şey yapılabilir, tolere edilebilir. Ama 5 tonun aynı anda yakalanması şeyde tolere edilemez. Kaçakçılar tarafından tolere edilemez. Yine dediğim gibi burada bizim herhangi bir şeyimiz olamaz, isim verme şeyimiz olamaz ama böyle bir karar, düz mantıkla böyle bir karar siyasi bir irade olmadan, siyasi bir koruma olmadan kaçakçılar tarafından alınacak bir karar değil. Çünkü Türkiye'den girdikten sonra mesela düşünün, İspanya'dan giriş yaptı. İspanya'dan giriş yaptıktan sonra Avrupa'da zaten herhangi bir gümrük noktası yok artık. Her yerine dağılabilir. İlk etapta yakalanmadığı sürece her yere dağılabilir. Türkiye'den giriş yaptıktan sonra eğer Avrupa'ya nakledilecekse bu kokain fark etmez, Orta Doğu'ya da aynı şekilde gümrük noktaları var. Ülkeden ülkeye geçerken gümrük noktaları var ve tesadüfi olarak tırlar aranıyor. Veya gemi yoluyla giderse yine gümrük noktası var, yine arabalar oluyor. Şimdi bu riski artırmış oluyor. Türkiye'den giriş yapması kaçakçının gözünde riskin artmış olması demek. Yani demek ki Türkiye'den giriş yaptığında sınır kapılarından geçeceği zaman risk artıyor ama öyle bir güvence almış olmaları lazım ki o artan riski tolere edebilsin. O güvence de ancak bir siyasi koruma olabilir. Yani 5 tonun yakalanmaması garantisi verilir. Yolda giderken belki bunun %10'u yakalanacaktır. O da tolere edilebilir bir miktarda kaçakçılar için.
Yakalanabilen uyuşturucu miktarı düşünülenden çok daha düşük.
Tahmin edilen şey geçen maddenin ancak %10'u falan yakalanabilir. Polis eğer başarılı bir soruşturma yürütürse kaçakçılara ilişkin, yani daha çok madde geçer Türkiye'den.
KHK'lı başkomiser Türkiye'deki eroin ticaretinin devlet eliyle yapıldığı konusunda şüphelerimiz olsa da net bir şey söyleyemeyiz dedi.
Çok yüklü miktarda paralardan bahsediyoruz. O yolu güvenli hale getirmek için devletle ilişki kurmaya çalışacaklar. Devletle ilişki kurmaya çalışırken de bu tarz kara paraya konusunda zafiyeti olan, para konusunda zafiyeti olan bürokratlar, siyasilere ulaşmaya çalışacaklardır. Türkiye'de maalesef şu anda bu tarz siyasiler ve bürokratlar bol miktarda var. O yüzden ben ilişki kurulduğu konusunda kesin diyebilirim.